Arkadaşlar siz, size logo bilmece yapacağım, tamam mı? Hangisi doğruysa onu bilmeye çalışacaksınız. Şimdi çiziyorum, onu bilin. Arkadaşlar hangisi doğru? Hmm. Şimdi diğerine geçiyoruz eğer bulabildiyseniz. Biraz daha düşündürüyorum. Sağ mı sol mu? Bir saniye, şıkları koymayı unutmuşum. Google'dan bakmak yasak. Arkadaşlar yorumlara yazın, soru bir bu. Hangisi doğruysa onu yazın yorumlara. Bu şey hangisi doğrudur? Şimdi sıradakine geçiyoruz. Biraz daha bekliyoruz. Hadi bul- bulmak için tekrarına geçiyoruz. Arkadaşlar bu sorunun cevabı A'ydı. Kaç doğru yaptığınızı yorumlarda söyleyebilirsiniz. Tabii soruların cevabını söyledikten sonra. Tabii eğer bilebildiyseniz videoyu ilerletip bakmak yok. Bir de Google'dan bakıp yok, bakmak yok. Google'dan bakıp yapmak yok. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz. Rubens. Hangisi doğru? Şimdi size cevabı açıklamadan önce aşağıdan bunun da cevabını yazın. Google'dan bakmadan. Şimdi cevabını yazıyorum hemen. Arkadaşlar B'ydi. Bilemeyenler yanlışını video sonunda yazsın lütfen. Arkadaşlar üç, soru üç bu. Hangisidir? A mı B mi? Bekliyorum.
Yeter mi iki bardak?
Doğruyu hemen gösteriyorum size.
Her ihtimale karşı dedim.
Arkadaşlar doğrusu A'ydı. Şimdi yenisine geçiyoruz. Arkadaşlar biz arkadaşlar anlamışsınızdır artık. Hepsini yazmıyorum artık. A mı B mi? Şimdi cevap geliyor. TikTok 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 TikTok. Birazdan gelecek. TikToker TikToker TikToker. Aa! Arkadaşlar sorunun cevabı tekrar A'ydı. Şimdi başkasına geçiyoruz. Arkadaşlar A yüz bir hangisi doğru? Hmm, bekliyorum. Şimdi cevap geliyor. iki saniye, beş saniye sonra. bir, iki, üç, dört, dört buçuk, dört, dört, elli beş, dört, dört elli dört, beş. Arkadaşlar B'ydi. Bunu biraz bilemeyebilirdiniz. B'ydi. Yorumlarda tekrar yazmanızı öneririm. Sıradakine geçiyoruz. Arkadaşlar bu biraz basit. Hangisi doğru? Bu arada şurada minik bir yer var. Orayı göze aldırmayın. Orasını kalem kaydı o yüzden. Ay, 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 ay. Hadi bulun. Şimdi cevabı söylüyorum. Bulun bu. Arkadaşlar çok yoruldum çizmekten. Kapatıyor. Video bitmiştir. Görüşürüz.